İzmir'de bir metroda çıplak ayaklarıyla ve terlikleriyle metroya bindi. İşçi kıyafetiyle kitap okudu. Karşısında oturan bir bayan arkadaş da ona resmini çekip Instagram'a vermiş. O da oradan yayıldı. Bir de abuk sabuk şeyler yazılmış. Kız tavlamaya çalışıyor da işte etkilemeye çalışıyor. Bir de terliklerle oturmuş. Onun üzerine bu sevgili dostumuz bir şey yazdı. Arkadaşlar, fotoğraftaki kişi benim diyor ve hiç utanmıyorum karşımda oturan kıza veya çevremde hiç kimsenin namusuna bakmadığım için. Evet, bence birçok zengin biri değilim. Hatta ilkokulu altı terkim. Annem babam ayrı ama ben toplumun huzurunu kaçıran bir soytarı olmadığım için utanmıyorum. Çalmıyorum. Çalışarak para kazanıyorum. Param yettiğince kitap almaya, kütüphaneye gitmeye çalışıyorum. Çok utanıyorum böyle bir insan olduğum için. Elbisem kirli, terliğim bindiğim metroya uygun değil. Zihnimi kirletmiyorum, utanıyorum. Ama her ne olursa olsun bana kitaplar böyle olmayı öğretti, insan olmayı. Hayvanlaşıp çevremi kirletmiyorum, üzgünüm, utanıyorum.
Ben 5 yaşındayken babam ve annem ayrıldı. Bir daha hiç görmedim. 6. sınıfı niye bıraktım? Defterim vardı, kitabım yoktu. Ortaokul elbiselerim yoktu. Utanırdım. Her seferinde öğretmenimi atlatırdım. Yarın alacağız, bir hafta sonra alacağız. Hayatım hep bu şekilde geçti. Ama hiçbir zaman okumayı asla ve asla bırakmadım. Her zaman yanımda kitap barındırdım. Paramın yettiğince kitap almaya, kütüphaneye gitmeye, öğrenmeye, hayattan kopmamaya, hep bir şeyler öğrenmeye çabaladım. Bu şekilde yaşadım.